A Para ekranlarından mutlu günler diliyorum. Kobi platformuyla karşınızdayız. Çok kıymetli bir yayın konuğum var. Sezgin Şener bizlerle birlikte ToptanTR.com kurucu CEO'su. Hoş geldiniz Sezgin Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Sevda Hanım.
Sizleri tabii daha öncesinde de misafir ettik stüdyomuzda. Artık tanıdık bir yüz, tanıdık bir marka diyelim bizler için. Tekrar sizleri gördüğümüz için de mutluyuz, memnunuz efendim. Ne gibi değişiklikler var ToptanTR'de? Ama önce bir yayın öncesinde kısa bir konuşma fırsatımız oldu. Bu yeni değişikliklere, yeni organizasyonlara, düzenlemelere, yatırımlara geçmeden önce ToptanTR markası özelinde öncelikle birkaç veri vereceksiniz bize. Yani Türkiye'deki internet üzerinden alışveriş yapma, internet erişilebilirliği ve bunun üzerinden artık mal alıp satma gibi, pazar yeri oluşturma gibi birkaç rakam var.
Evet.
Detaylarını sizden alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında çok çarpıcı rakamlar var. Bizim 85.6 milyon 2023 verilerine göre nüfusumuz var. Ve bu 85.6 milyonun da %95'inin internete erişim imkanı var. Aslında dünyadaki birçok gelişmiş ülkelere göre bizim altyapımız çok kuvvetli. Tabii ki bu altyapı kuvvetli olunca kullanım oranı da yüksek oluyor. Türkiye'de 72 milyon kişi, yani nüfusun yaklaşık %83.4'ü aktif olarak internet kullanıyor. Tabii ki bu 72 milyon kişinin kullanım oranı ticarete de yansıyor. 2023 ETBİS Elektronik İletişim Bilgi Servisi'nin verdiği verilere göre %19.1 e-ticaretin genel ticareti oranı. Bu ne demek? Yaklaşık olarak her 5 ticaretin bir tanesi internetten yapılıyor. Bu da müthiş bir oran. Dünyadaki endekslere baktığımızda ve çok büyüme potansiyeli olan bir oran. Ancak her 5 ticaretten birisi internetten dönüyor fakat 4'ü hala geleneksel kanaldan dönüyor. Yani biz Türk milleti olarak hala o deterjanı koklamayı, o domatesi bir sıkmayı veya o deodorantın kokusunu hissetmeyi bilsek bile bunu deneyimlemeyi seven bir milletiz. O yüzden hala geleneksel kanal çok kuvvetli. Fakat burada da devasa bir rekabet avantajı, aslında dezavantajı var küçük esnaflar için. Bildiğimiz üzere büyük zincir marketler var. Bunların büyük lojistik kabiliyetleri var. İşte mahallelerimizde gördüğümüz bakkallar, marketler, eczaneler, kırtasiyeler gibi bunların raflarında gördüğümüz ürünler bizim yaptığımız bir araştırmaya göre 4. veya 5. elden sonra o raflara girebiliyor. Bu ciddi bir rekabet dezavantajı ortaya çıkmasını sağlıyor. ToptanTR olarak da biz de buna çözüm getiriyoruz. Kısa bir tanıtımla üreticiyle geleneksel kanal perakendecisini, yani üreticiyle esnafı aracısız şekilde buluşturmak üzere kurulmuş online bir platformuz. Yenilik olarak sizin de bahsettiğiniz artık bir pazar yeri olduk. Önceden sistemimiz şuydu. Biz büyük üreticilere gidip diyorduk ki ürünlerinizi bize verin. Biz de Türkiye'deki bu muhtelif mağazalara, esnaflara, bakkalımıza, marketimize blok alım yaparak bu büyük zincirlerle rekabet edebilecek koşullarda ürünleri teslim edelim.
Fakat iş o kadar büyüdü ki sizlerin de desteğiyle, tanıtımlarınızla şu an 80 binin üzerinde bir esnaf hacmimiz oldu ve bu her gün ciddi şekilde artıyor. Bu esnaflara daha nasıl, daha farklı, daha iyi hizmet verebiliriz diye düşündüğümüzde pazar yeri projemizi hayata geçirdik. Buradaki farklılık ne? Biz pazar yerinde artık üreticinin kendisine mağaza açtırıyoruz. Artık biz de bir aracıydık teknik olarak ürünü alıp dağıtırken kendimizi de aradan çıkardık. Tüm aracılardan arındırarak üretici orada bir perakendeci AVM'si gibi Türkiye'nin her yerindeki bakkal, market, esnaf, Rize'deki Şırnak, kargo sisteminin çalıştığı her yerdeki esnaf bu AVM'nin, bu platformun içine geliyor. Üretici de kendi mağazasını açıp direkt olarak o perakendeciye fiziki olarak dokunuyor gibi hizmet verebilecek bir altyapıya sahip oldu.
Peki bu proje tabii ilk başladığınızda siz de dediğiniz gibi artık kendinizin misyonunu da aşmış oldunuz.
Evet.
Esnafla üreticiyi direkt aracısız tamamen artık biz de ortadan kalktık diye bir araya getiriyorsunuz. Peki bu sizin rakamlarınıza yansıdı mı? Yani mesela orada kaç tane şirket var, daha da büyüme hedefiniz var mı? Orada iş nereye gidiyor sizce?
Tabii bu şu an 2000'in üzerinde bizde mağaza açılış talebi var üreticilerden. Bu 2000 bile çok az bir sayı. Biz 100 binlerin üzerinde bir açılış bekliyoruz. Çünkü hem kırtasiyesinden hem tuhafiyesine, züccaciyesinden bakkalına yerel esnafın tamamı aracılardan ürün alıyor. Ve bunu üreten üreticiler de buraya istediği koşullarda gidemediği için çok kısa özetlemem gerekirse biz bir Rize'deki çay üreticisiyiz veya Kayseri'deki bir mantı veya bir mobilya üreticisiyiz. Bizim alt kanaldaki esnafa gidebilmemiz için önce o bölgede bir bayi bulmamız lazım. Bayi de bugünkü artan maliyet koşullarından dolayı ciddi bir finansman gerektirdiğinden ve iş gücü gerektirdiğinden en alt kanaldaki küçük esnafa ne yazık ki inemiyor. O da bir toptancı merkezine, işte gıda çarşısı gibi, hal gibi bir toptancı merkezine ürünlerini veriyor. Buraya da perakendeciye arabası olacak. Gelecek bu toptancı merkezinden alacak. Bu arkadaşlarımız zaten genelde tek kişi, dükkanından çıkamıyorlar. Oraya bir aracı daha giriyor. Çevre toptancı gibi veya servisçi gibi. Bizim esnafımız, bakkalımız aslında bu dördüncü, beşinci kişiden mal aldığından dolayı da biraz pahalı almış oluyor. Diğer rakiplerine göre, büyük zincirlere göre ve artık yavaş yavaş kepenk indiriyorlar. Üretici de belki 100 TL'ye buraya sattırabileceği bir ürünü bu silsileden dolayı belki 150 liralara, 200 liralara sadece ulaştırabildiğinden dolayı üretici de mağdur. Aslında iki ana oyuncu burada mağdur. Kim para kazanıyor dediğimizde bu aracılar para kazanıyor. Bizim sistemimizle de elimizden geldiğince buradaki aracıları oyunun dışına çıkartmaya çalışıyoruz.
Burada tabii ToptanTR'ye güvenin çok fazla olduğunu bir kez daha dile getirmek gerekiyor. İşin nihayetinde evet aracısız bir şekilde iş yapılıyor ama yine sizlerin kurmuş olduğu sistem ve platform üzerinden. Şimdi burada yeni pazar yeri ile birlikte portföy genişledi. Hizmet verilen kalemler, ürünler genişledi. Ve bununla birlikte de biraz daha yazılım altyapısında da değil mi, teknolojik olarak da biraz daha sizin tarafınıza iş yükü binmiş oldu mu?
Evet.
Çünkü biz sizin yazılımlarınızın, mühendislerinizin de o tarafın da tamamen sizin tek elinizde olduğunu biliyoruz.
Doğru.
Orada böyle daha işi kolaylaştıracak, daha kolay sistemler, erişebilir sistemler oluşturuldu mu? İşin o tarafında ne gibi gelişmeler var? Oraya da bir yatırım var mı?
Şunu da belirtmek istiyorum. %100 yerli ve milli olarak gidiyoruz. Tüm yazılım ekibimiz, tüm altyapımız, tüm yatırımlarımız tamamen öz sermayeli ve kendimiz tarafından yapılıyor. Burada pazar yeri olmamızla birlikte sizin de bahsettiğiniz ürün gamımız çok genişledi. Biz sadece hızlı tüketim ürünleri satan bakkal, market, eczane gibi noktalara hizmet verirken artık kırtasiyelere, hatta bir mahalledeki otolastik tamircisinin bile ürünlerini alabileceği bir portal haline dönüşüyoruz. Tabii bunun yazılım tarafı biraz maliyetli, biraz iş yükü, buradaki hacim çok yüksek ama yarattığımız faydaları ve esnafımızdan gelen, üreticilerden gelen geri dönüşleri, o mutluluğu gördüğümüzde bu bizim için hiç sorun değil. Artık tüm sistemimizi, tüm ekibimizi gerçekten uyumuyoruz artık. Bu projeyi büyütmeye, bu sistemi genişletmeye adamış durumdayız. Çünkü biraz da böyle sosyal sorumluluk projesi gibi hissediyoruz. Çünkü artık insanlar o mahalle esnafında ürün ucuz oldukça gönül rahatlığıyla oradan alışveriş yapabiliyor. Bu mahallede bir ekosistemin tekrar canlanması anlamına geliyor. Artık işte fırıncıyı tanıyorlar. Tanıyor olacaklar daha doğrusu. Veya oradaki tuhafiyeciyi, züccacıyı birebir, hani o vardır ya, bakkal cenazenize gelir, bakkal size sahip çıkar, anahtarı oraya verirsiniz gibi. O iletişimi de kuvvetlendiriyoruz. Buradaki geri dönüşler bizi inanılmaz mutlu ediyor. Bu geri dönüşler yüzünden de çok mutluyuz. Enerjimiz tavan. Hiç olmadığı kadar da daha fazla çalışıyoruz.
Ve 81 ilde.
81 ilin tamamı kargo sisteminin çalıştığı, o da yaklaşık %95'lere gelen bir oran. Yani Türkiye'de bir işletmenin var olabileceği yayla köyü de dahil olmak üzere Türkiye'nin tamamına hizmet veriyoruz.
Çünkü internetin ulaştığı her yerde de aslında bir nevi ToptanTR var olmuş oluyor.
Var. Tabii az önce bahsettiğim ülkemizde mevcut olan altyapı da çok önemli. Ciddi bir altyapı var. Tabii bunu ticarete yansıtmak için biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Geleceğini nasıl görüyorsunuz sektörün?
Şimdi toptan sektörün geleceği
Çünkü her şey oraya gidiyor. Yani daha çok internet alışverişi, işte teknoloji. Bu tarafa giden bir sektör var her sektör için.
şimdi çok doğru, çok doğru. Dünyada bunun işte Çin gibi, Amerika gibi veya Güney Kore gibi bu kullanım oranları e-ticaretin veya e-işlemlerin kullanım oranı çok yüksek olan ülkeler var. Burada da oranlar %35'lerde genel ticaret oranı. Yani hala insanlar aslında o fiziki mağazadan alışveriş yapmayı biraz hızından dolayı, biraz da o işte dediğim gibi dokunma, koklama, biz Türk milleti olarak biraz daha hassasız. Bunlara çok fazla ehemmiyet veriyorlar. Ama iş şuna da evriliyor tabii. Biz internetten araştırıyoruz. Artık alacağımız evi, arabayı, herhangi bir alacağımız bir malzemeyi, bilgisayarı bile internetten bakıp ama yine de gidip o fiziki mağazada bir dokunmak istiyoruz.
Karşılaştırıyoruz. Evet.
Yani o fiziki omnichannel dediğimiz aslında bugün hem interneti olup hem fiziki mağazası olan noktalara da iş daha fazla kayıyor. <clears throat> Çünkü Araştırıp gidip yine o dokunma güdümüzü de hissetme güdümüzü de kullanarak bakıyoruz. Gelecek e-ticaret çok fazla ağırlığı olacak. Öncelikle fiyat araştırmasında, daha sonrasında tabii ki alışverişlerde. Ama biz de esnafımızı bu ekosisteme kaydettirerek bu internetin faydalarını da anlatarak buradan faydalanmasını istiyoruz.
Sezgin Bey, sizin bir de vurgu yaptığınız bir taraf var. Özellikle tabii bu işleri yapıyoruz en hızlı şekilde, en kolay şekilde ama işin sonu tabii maddi kazanç, işin tahsilat kısmı. Bu tarafta da malı aldım, elime geldi, karşı tarafa, üreticiye bir bedel ödeyeceksin. Bunun tahsilat tarafında da tahsilat kaygısının olmadığını ve biz bu en büyük sorun olan tarafta bizim aracılığımızla da işin bu tarafını da tamamen güvene dayalı esas olarak tahsilat sorununun kalmadığını ve parasının ödendiğini söylüyorsunuz. Bu tarafta da yine sizin ToptanTR olarak da birçok aslında ilave taksit kredi opsiyonlarınız da var.
Evet.
İşin biraz finansman tarafında bize anlatır mısınız?
Çok kıymetli bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugün tüm üreticilerin de ana sorunu sattığı ürünün parasını alabilmek. Aslında çok enteresan bir şey. Bir ürünü veriyorsunuz, tahsilatını alamıyorsunuz. Bu ne yazık ki tüm üreticinin, tüm ürün satanların ana problemi. Burada ToptanTR olarak biz sabit bir vadede 28 günlük bir ürün teslim süresinden dolayı oluşan bir vade var. 28 gün içerisinde esnaftan aldığımız o ücreti üreticiye veriyoruz. Aslında bu sürede ürünle ilgili herhangi bir sorun yaşanırsa, iade durumu olur, patlak olur, çatlak olur veya esnafın istemediği bir ürün gelmiş olursa bu sorunları da çözebilmek adına arada bir 28 günlük bir buffer koyuyoruz. Bekleme süresi. Zaten ToptanTR'nin buradaki işi biz de aracı olarak değil ama bu güveni sağlamak için kurulmuş oluyoruz bu sistemden sonra.
Aslında bir sonraki mal alımımda da sizi tercih etmemin sebebi olmuyor mu bu? Burada bana sağladığınız kolaylık.
Aslında şöyle, hani hep şu da vardır ya, bir internetten alışverişlerde bir korku var. Acaba aldığım ürün gelecek mi? Acaba parayı verdim ama işte hep böyle viral videolar var, salatalık çıkıyor içinden, domates çıkıyor gibi. Böyle bir sorunla karşılaşır mıyımın biz önlemini alıyoruz portal olarak. Burada güvenliği sağlayan, buradaki parayı güvenli şekilde tutan, iki tarafı da kollayan, biz hem üreticiyi hem de alıcıyı kolluyoruz. Burada sadece alıcı tarafını veya sadece üretici tarafına ekstra bir efor yok. İkisi de bizim için çok kıymetli. Biz ikisini de güçlü şekilde, çünkü birisi hizmetini doğru olarak sağladığı takdirde ona parasını ödüyoruz. Burada iki tarafın da onayı gerekiyor. Tüm buradaki altyapı, sistem hazır kurulu. Ben sizin de vasıtanızla Türkiye'deki ürünlerini alt kanala dağıtmak isteyen tüm üreticileri platformumuza kaydolmaya ve burada ürünlerini birebir masrafsız, ek bir ücreti olmadan, hiçbir giriş bedeli olmadan, açılışları ile ilgili en ufak bir para harcamalarına gerek yok. Arkadaşlarımız Kesinlikle işi bilmiyoruz da demesinler. Örneğin yine o Rize'deki çaycı diyorum ama oradaki küçük internetle ilgisi de olmayabilir. Bizi arasın, biz ona eğitimler de verelim. Bunun faydalarını da anlatalım. Sistemini e-ticarete ve bu ekosisteme uygun hale getirelim. Tüm küçük esnafları hem üretici hem de perakendeci tarafında birbiriyle buluşturalım.
Sizin söylediğiniz noktada bir aslında bir e-ticaret altyapısıyla kurulmuş da bu misyonla kurulmuş da bir şirket baktığınız zaman, ama sahada olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Her şekilde sizin erişilebilirliğiniz, ulaşılabilirliğiniz o konuda da tekrar buradan da üstüne basmak gerekir. Sezgin Bey, birçok sorun var ama sizleri tekrar ağırlayalım. Vaktimizin sonuna geldik. Kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sezgin Şener bizlerle birlikteydi. Kobi platformunun konuğuydu. ToptanTR.com kurucu CEO'su. Sektörü konuştuk. E-ticaret, internet, erişilebilirlik ve aslında pazar yerini biraz konuşmuş olduk. ToptanTR.com'un yeni yatırımlarını, girişimlerini konuştuk programımızda ve böylelikle sonlandırıyoruz Kobi platformunu. Mutlu bir gün diliyorum.